Arkadaşlar kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Aksoy araştırmadan son seçim anketi, AK Parti'de geçen aya göre artış. Aksoy Araştırma Şirketi, Kasım ayı Türkiye Monitörü anketinin sonuçlarını yayınladı. Sonuçları değerlendiren Ertan Aksoy, A K P'nin hamleleri bir miktar işine yarıyor, dedi. Sosyal Demokrasi Vakfı Başkanı SODEV ve Aksoy Araştırma Şirketi'nin kurucusu Ertan Aksoy, Aksoy Araştırma'nın yirmi dört yirmi dokuz Kasım tarihleri arasında yaptığı seçim anketini yayınladı. yüzde iki virgül beş hata payı ile bin beş yüz otuz yedi kişiyle yapılan Türkiye Monitörü araştırmasına göre katılımcılara, bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz, sorusu yöneltildi. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra partilerin aldığı oylar şöyle oldu. AK Parti yüzde otuz iki virgül dokuz, C H P yüzde yirmi sekiz virgül yedi, İyi Parti yüzde on üç virgül dokuz, H D P yüzde on bir, Milliyetçi Hareket Partisi yüzde yedi virgül sekiz, Deva Partisi yüzde sıfır virgül yedi, Gelecek Partisi yüzde sıfır virgül yedi, Saadet Partisi yüzde sıfır virgül altı, diğer yüzde üç virgül yedi. Ertan Aksoy çıkan sonuçları Cumhuriyet Gazetesi'nde şöyle değerlendirdi: A K P'nin hamleleri bir miktar işine yarıyor. Ama bu yarama hali geçtiğimiz aya göre yüzde bir virgül iki bir artış ile sınırlı. Muhalif blokta bulunan C H P, İyi Parti ve H D P'den bir kopma yok. Adalet ve Kalkınma Partisi daha çok son yıllarda kurulan partilerden oy koparıyor. Yukarıda özetlemeye çalıştığım birkaç milyar Türk lirası maliyeti olan hamlelerin ardından ortaya çıkan sınırlı oy artışı için iki farklı görüş ortaya atabiliriz. Birincisi, Adalet ve Kalkınma Partisi ülkenin içinde bulunduğu bu garabete rağmen oyunu artırıyor, muhalefet ise yeni sayılabilecek partiler üzerinden olsa da oy kaybediyor. Bu yeterince büyük bir sorun. İkincisi ise, iki yüz elli bin konut vaadine, borç faizlerinin silinmesine, vergi indirimlerine, devasa yatırımla yerli otomobilin banttan indirilmesine rağmen son iki ay içerisinde oyunu toplamda sadece yüzde üç virgül iki artabildi. Açıkçası ben ikinci görüşe daha yakınım. Üstelik bu sınırlı oy artışının arkasında mevsimlik istihdam artışı, döviz girişi ve B olumlu etkilerin olduğu yaz iyimserliği de var. Önümüz kış. İktidar için ise kara kış. Arkadaşlar kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim.